Merhaba arkadaşlar, ben Sam. SBLanguage'deki arkadaşlarımla beraber Farsça öğrenelim derslerimizi sunmaktan gurur duyarız. Birinci dersimiz Farsça alfabesi. Farsça alfabesinin 32 harfi var. Tüm harfleri burada görüyoruz. Ama şimdi tek tek her birine bakıp seslerini nerede kullandığımızı öğreneceğiz. Bu derste örneklerimizi ortak kelimelerden seçtik ki daha rahat öğrenelim. Farsça yazısı sağdan sola yazılır. Türkçe yazısının tam tersi. İki tür A var. Birinci kelimenin başlangıcında, ikincisi ortada ya kelimenin sonunda gelir. A, Ayne, Ay, Ne, Ayne, ayna. B harfi. Küçük B, büyük B. Evvelki kelimenin başlangıcında bir de ortasında gelir. Büyük kelimenin sonunda. B. Bank, bank, banka. P harfi. Küçük P, büyük P. Küçük P kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük P kelimenin sonunda. P. Portakal, Por, Te, kal. Portakal, portakal. T harfi. Farsça alfabesinde iki tür T'miz var. Birincisi iki noktalı T. T. Küçük T, büyük T. Küçük T kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük T kelimenin sonunda gelir. T. Telefon. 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 S harfi. Farsça alfabesinde 3 tür S'miz var. Bu S 3 noktalı S. Küçük S, büyük S. Küçük S kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük S kelimenin sonunda.
S. Saniye. Sa, ni, ye. Saniye. Saniye. C harfi. Küçük c, büyük C. Küçük c kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük C kelimenin sonunda. C. Cadde. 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 Ç harfi. Küçük ç, büyük Ç. Küçük ç kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük Ç kelimenin sonunda. Çay. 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 H harfi. Farsça alfabesinde iki tür H'miz var. Birincisi H söylenir. Küçük H, büyük H. Küçük H kelimenin başlangıcında ya ortasında gelir. Büyük H kelimenin sonunda. Heyvan. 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 Hayvan. H harfi. H harfi Türkçe'de yok. Önceler Osmanlı zamanı vardı. Değişilip yerine H geldi. Küçük H, büyük H. Küçük H kelimenin başlangıcında ya ortasında gelir. Büyük H kelimenin sonunda. H. Hurus. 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 Horuz. D harfi. Tek şekil. Kelimenin her tarafında aynı şekilde gelir. D. Divar. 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 Duvar. Z harfi. Farsçada Z harfinin dört şekli var. Bu Z'ye zal deyilir. Tek şekil. Kelimenin her tarafında aynı gelir. Z. Telaffuz şekli aynı. Z.
Zehn, zehn, zihin. R harfi. R harfi tek şekil. Kelimenin her tarafında aynı gelir. R. Radyo, radyo, radyo. Z harfi. Tek şekil. Sesi Z aynı. Zerrafe, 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 zürafa. J harfi. J harfi tek şekil. J, jele, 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 jöle. S harfi. İkinci S şekil harfi sin deyilir. Ya üç diş S deyilir. Küçük S, büyük S. Küçük S kelimenin başlangıcında ya ortasında gelir. Büyük S kelimenin en sonunda. S. Səbəd, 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 sepet. Ş harfi. Küçük Ş, büyük Ş. Küçük Ş kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük Ş kelimenin sonunda. Şarap, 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 şarap. S harfi. Üçüncü S şekli. Sat. Küçük S, büyük S. Küçük S kelimenin başlangıcında ya ortasında gelir. Büyük S kelimenin sonunda. Her üçünün telaffuz şekli aynı. Hiç farkı yok. Sadece yazı farklar var. Onları da yavaş yavaş öğrenebiliriz. S. Sabun, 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 sabun.
Z harfi. Bu Z üçüncü şekli. Zat. Telaffuz şekli aynı. Küçük Z, büyük Z. Küçük Z kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük Z kelimenin en sonunda. Z. Zarar. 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 T. T harfinin ikinci şekli. Ta deyilir. Tek şekilde kelimenin her tarafında aynı gelir. Tep. Tep. Tıp. Z harfinin dördüncü şekli. Za deyilir. Telaffuz aynı. Fark etmez. Zulm. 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 Zulüm. Eyn harfi. Eyn harfinin dört yazı şekli var. Birincisi kelimenin başlangıcında yazılır. İkincisi kelimenin ortasında. Üçüncü ve dördüncü şekiller kelimenin sonuna gelir. Acele. A, C, L. Acele. Acele. Gayn harfi. G harfi dört tür yazılır. Birincisi kelimenin başlangıcında yazılır. İkincisi ortada, üçüncüsü ve dördüncüsü kelimenin sonunda gelir. Türkçe'de böyle bir harfimiz yok. Önceden vardı, yerine K geçmiş. Gayeb, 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 kayıp.
F harfi. Küçük F, büyük F. Küçük F kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük F kelimenin sonunda. Fencan, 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 fincan. G harfi. Küçük G, büyük G. Küçük G kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük G kelimenin sonunda. Türkçe'de G harfimiz yok. Şimdilik yerine K geçmiş. Kalp, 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 kalp. K harfi. K harfi iki şekli var. Küçük K, büyük K. Küçük K kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük K kelimenin sonunda. Kebap, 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 kebap. G harfi. İki şekli var. Küçük G, büyük G. Küçük G kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük G kelimenin sonunda. Garson, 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 garson. L harfi. İki şekilde yazılır. Küçük L, büyük L. Küçük L kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük L kelimenin sonunda. Lale, la, le, lale, lale. M harfi. İki şekli var. Küçük M, büyük M. Küçük M kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük M kelimenin sonunda. Mive, mi-ve, mive, meyve.
N harfi. İki şekli var. Küçük N, büyük N. Küçük N kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük N kelimenin sonunda. Nana, na, na, nana, nane. V harfi. V harfinin tek şekli var. Kelimenin her tarafında aynı gelir. Vagon, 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 vagon. H harfi. H harfi dört şekilde yazılır. Evvelki kelimenin başlangıcında. İkincisi kelimenin ortasında. Üçüncü ve dördüncü şekiller kelimenin sonunda. Havic, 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 havuç. Y harfi. Y harfi iki şekilde yazılır. Küçük y, büyük Y. Küçük y kelimenin başlangıcında ve ortasında gelir. Büyük Y kelimenin sonunda. Yavaş, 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 yavaş. Alfabenin 32 harfi bitti. Sadece bir küçük bir not alalım. T harfi. İki tür T'miz var. İki noktalı T, bir de Ta. Aynı seslerle okunur. Üç tür S'miz var. Üç noktalı Sin, Sat. Hepsi S okunur. Dört tür Z'miz var. Dalzal, Reyze, Zat, Za. Aynı seslerle okunur. Her dördü Z harfi alır. İki tür H'miz var. H, H. İkisi H okunur. Bu işaret teşdit deyilir. Yani bir harf iki kere yan yana gelse bir defa yazılır ve üzerine bu işaret koyulur. Mesela teşekkür, teşekkür.
Teşekkür. 6 sesli harfimiz var. Sesli harfleri beraber okuyoruz. A işareti. Türkçe'de E ve E işaretlerin yerine E kullanırız. Kelimenin başlangıcında birinci şekil ve kelimenin ortasında ve sonunda ikinci şekilde gelir. Ve harflerin üzerinde koyulur. E işareti. E işareti kelimenin başlangıcında gelince birinci şekilde, kelimenin ortasında ikinci şekilde ve kelimenin sonunda gelince üçüncü ve dördüncü şekilde kullanılır. O harfi iki tür yazılır. Kelimenin başlangıcında birinci şekilde, kelimenin sonunda ve ortasında ikinci şekilde gelir. A harfi kelimenin başlangıcında birinci şekilde ve ortasında ve sonunda gelince ikinci şekilde yazılır. U harfi U iki şekilde yazılır. Kelimenin başlangıcında gelince birinci şekilde ve kelimenin ortasında ve sonunda ikinci şekilde yazılır. İ harfi İ kelimenin başlangıcında birinci şekilde yazılır. Ortasında ikinci şekilde ve sonunda üçüncü ve dördüncü şekilde yazılır. Bu resimde alfabetin hepsini bir arada görebiliriz. Bu resime bakarak öğrendiklerinizi tekrar edin. Bu dersin sonuna geldik. Sonraki derse kadar hoşça kalın.